Sevgili izleyicilerimiz, zaman zaman Mardin'le ilgili konuşurken, anlatım yaparken, yazı yazarken diyorduk ki dar sokaklardan geçerken, dar kapılardan bakarken geniş olsa da olmasa da avluların içerisinde insanlarla karşılaşırız. Ama dar sokaklar, dar kapıların arkasında çok geniş yürekler var. Sizi o geniş yürekler, geniş kalpler karşılar. Sevgiyle karşılar. Bugün de gene Adana'dan bir turumuzla geldik ve bir avluya misafir olduk. Daha içeriye kafamızı uzatırken ablalarım, abilerim dedi ki gelin, sofra hazır. Halil İbrahim bereketi versin diyelim ve bu sofraya, bu yemeğe bizi davet ettiler. Gönüllerini açtılar ve bunu da sizlerle paylaşmasam yapamam dedim. Evet, paylaşalım ve amcamız da beyefendi de buradaki abimiz bize kapısını açmakla kalmadı. Aslında gönlünü, sevgisini, yüreğini açtı.
Türkiye Cumhuriyeti'ni açıyoruz hepimiz yani.
Türkiye Cumhuriyeti'ni açıyoruz.
Türkiye bu ülkenin.
Ellerinden öperim.
Ülke hepimizin ülkesi.
Allah razı olsun. Ve gördüğünüz gibi tam karşıda, tam karşıda bayrağımız var. Ve kardeşimiz de karşıda, yakışıklımız da orada. Baksanıza. Evet, şimdilik bu kadar diyorum. Herkese sonsuz saygılar ve sevgiler.
Ekmek yoktu, ekmek yok yiyecekler. Aralarında bir şey yoktu yiyecek.